Efendim merhabalar. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz artık havalar güzel, güneş yüzünü gösterdi bize. Güneş bize güzel yüzünü gösterdi. O yüzden artık cilt yenileme protokolleri için son bir ayımız kaldı. Bu bir ayda tabii ki ışıltı lazere ben devam ediyorum. Cilt tonu eşitleme yapabiliyoruz gayet rahat bir şekilde. Fakat yenileme protokollerimizi artık Nisan sonundan itibaren yapmıyoruz. Fakat bu şu demek olmuyor. Bizim rutin cilt bakımlarımız asla ihmal edilmemeli. Klasik cilt bakımı, Hydrafacial ve Skin Balancer biliyorsunuz ki cilt temizliği ve 28 günde bir devam eden cilt yenileme sürecimizde de yaptırmamız gereken cilt temizleme protokollerimiz. Bu yüzden uzman olarak ricamdır, onları ihmal etmeyelim çünkü güneşle, mevsimle herhangi bir ilgisi yok. Sevgilerimle bu kadar. Görüşmek üzere.